Sadece kendi gelin adayını seçerken birazcık daha dikkat edeceksin.
Evet.
Onun için de zaman lazım. Böyle bir haftada, iki haftada, üç haftada. Aa, tanıma yoluna girdik, evet. Ben sana aşığım. Olmaz.
Sahte.
Olmaz hacı. Olmaz.
Sahte geliyor, o da insanı seni üzüyor.
Sahtesi değil abi. Bana yani ben karşımdaki insanı şurada ne kadar tanıyorum ya. Düşünün. Ne kadar.
Benim zoruma ne gidiyor biliyor musun? Mehtap'ın bazen böyle sosyal medyada yazmaları falan var. Onu okuyorum.
Ellerine sağlık.
Ta Ali'nin ilk geldiği zamanlar tutuyor Mehtap diyor ki Ali diyor zaten yanarlı dönerli diyor.
Adam yapmış.
Ben Ali'den hiç hoşlanmadım diyor. O zamanlar.
Onu diyen sonra
Sonra tutuyor şimdi böyle yapıyor. Bu sefer paylaşmışlar Mehtap'ın o dediğini.
neler yapıyor?
Sonra altına yazmışlar Mehtap sende nerede dürüstlük? Bu da bu sefer kötü duruma düşüyor. Kendini kötü duruma düşürüyor.
Gelin masada yiyin.
Bir de bunu herkese söylüyor falan bilmem ne. Herkesin altını çizerekten.
Benim için diyor gelmiş bir de aman ben gururluyum şudur budur. O zaman söylediklerin ne? Cevap veriyor sosyal medyada yazılanlara.
Ha bence
İşte Ali istemiyorum şudur budur. Şimdi insanlar bu sefer diyor ki Mehtap nerede dürüst diyor. Hani samimiyet?
ben anlayamıyorum. Bence unutuyorlar. Orada unutkanlık başladı. Söylediklerini hatırlamıyorlar.
Evet.
Bana öyle geliyor.
Söylediklerini hatırlamıyorum. Ama bu konuda da en dürüst olan yine Melis. Diyor ki ben tutarsızım diyor. Benim bir günüm bir günümü tutmuyor diyor.
O yırttı ondan.
Ama dün Mehtap'ın söylediği biz kadınız biz yaparız demesi. Kusura bakma da kadın hakları sana böyle bir şey sunmuyor. Sen istediğini konuşabilirsin diye bir şey söylemiyor.
Abi
Eşit haklara sahibiz kusura bakma da eşitlik var bu ülkede.
<coughs> Mehtap köşeye, aynen öyle.
Kadın erkek eşitliği var.
Mehtap köşeye sıkıştığı zaman abi
Çok ince yerleri var Mehtap'ın.
çok farklı yerlere giriyor. Ya burada olan oluyor. Başkasını karalayaraktan sen kendini iyi gösteremezsin burada. Al işte dünkü olayı ya. Bundan daha güzel bir örneği yok. Sen orada Melis'le, evet abi Melis'le Ayça'yı kötü göstererekten kendini iyiye mi çıkartmaya çalışıyorsun?
Sen orada iyi yakaladın.
Sonra da şaka şaka. Neresi şaka? Hani sen iyisen, evet tabii sen iyisen yarışacaksın.
Alttan en büyük fişniği vermişsin.
Sen önceden gideceksin. Bak bence herkesin yarışması lazım öyle bir durumda.
Mehtap'ın kafa yapısı nasıl biliyor musun abi? Mehtap'la ilgili son bir kez daha konuşacağım. Bir daha Mehtap'la ilgili konuşmak istemiyorum. Ona söz hakkı dolsun, karşılıklı konuşmak bile istemiyorum.
Çünkü doğacak ama kesin bunu verirler.
Sadece şunu söylemek istiyorum. O gün de söyledim. Mehtap akıllı bir kadın. Evet. Mehtap ama aklı derler ya fırıldaktan çalışıyor. Aynen öyle. Bir şeyi söylüyorsun aslında olanı anlıyor. Senin ne yapmak istediğini, Ayça'nın iyilik yaptığını biliyor.
Ama
Doğruyu bildiği için onun tersi nasıl olacak onu da biliyor. Ayça aslında doğruyu yaptı.
Tersini söylediği zaman Ayça'yı zor duruma düşürebilir.
Bunu nasıl terse çevirebilirim?
Mesela
Terse nasıl çevirebilirim?
Emre Hazal'ı seviyor değil mi?
Evet.
Bak Emre Hazal'ı seviyor. Sevdiğini de biliyorum.
Ya amacı ne?
Nasıl terse düşürürüm? Emre Hazal'ı sevmiyor.
Bak
Dersem terse düşer.
Gülsüm Hanım kendi kızını savunması gerekirken beni savunuyormuş. Bilmem ne. Ya arkadaşım savunur. Kadın demek ki beni da seviyor, destekliyor. Kızına da layık görüyor. Savunacak tabii ya. Kendi kızının hatası varsa kendi kızının hatasını söyleyecek.
Eğer kendi kızını tanıyorsa ki tanıyor.
Benim hatam varsa benim hatamı söyleyecek arkadaş.
Evet abi.
Bu böyledir.
Tam objektif bu işte.
Aynen öyle. Benim annem de öyle. Geldi kadın bahçeye mesela Gülsüm Hanım, Gülsüm annem. Geldi. Sizin dedi kavgalarınızı izliyorum oğlum. Seni suçlayamam. Karşılıklı dedi birbirinize yükseliyorsunuz. Dik kafalısınız. Durumu açıkladı, anlattı. Ben bunu konuştum, bu kadın bunu bana söyledi diye Mehtap'ın zoruna gitmiş. Hayırdır ya?
Allah Allah.
Senin nasıl zoruna gidiyor arkadaş? Niye zoruna gidiyor? Sen kimsin ki yani?
Görmedi ki böyle şeyler.
Dış kapının dış mandalısın.
Çünkü bugüne kadar böyle şeyler görmedi
Benim
Görmedi, bilmiyor.
kardeşim.
görmedi kardeşim.
Görmedi.
Görmemiş ya da görmemiş, bilmiyor.
Anlatabiliyor muyum?
Bugüne kadar görmedi. Bu çünkü hep zannetti ki her şey kendi gibi. Dünya kendine göre olsun istiyor.
Hı. Aynen öyle.
Dünya kendine göre. Kaos dünyası olsun.
Herkes birbirine düşman olsun. Ne istiyor biliyor musun?
Herkes düşman olsun.
Batu'yla benim burada birbirime düşmemi istiyor.
Herkes...
Batu'yla ben burada kavga edeceğim abi.
Tabii zevk alacak o.
O onu görecek.
Ya biz seninle dedikodu yaptığımızda hani fişnik verdiğimizde bazen böyle gerçekten insanlara hani cevap hakkı doğuracak fişnikler verdiğimizde Mehtap'ın nasıl hoşuna gidiyor.
Ondan keyif alacak.
Sizin bu halinizi çok sevdim diyor. Dünyayı kendine göre oluşturmaya çalışıyor. Asıl bencillik diyoruz ya, bencil biri varsa o da Mehtap.
Annemin yanına oturmuş. Ya iyi niyetin, bak bir taraftan iyi niyetli olduğunu görebiliyorum. Bak onu inkar edemem. Yalan söyleyemem. Birazcık da olsa bir iyi niyeti var. Merhameti sızlıyor azıcık da olsa ama Mehtap'ın azıcık bazı konularda, çok hassas konularda.
Kimin?
Ama hassas konularda da zaten diyorum, şunu diyorum sonrasında.
Eskiden evet ama ben görmüyorum.
Sonrasında da şunu diyorum. Abi bahsettiğim kişi, şahıs bir insan. Tabii ki de hassas konularda vicdanı ve merhameti sızlaması lazım. Bu olması gereken bir şey zaten.
O da olmazsa zaten kendini kapatsın abi.
Bu özellik yani olması gereken insanın yapısında ve doğasında hayvanlarda var ya.
İnsan oldu değil mi? Evet.
Hayvanlarda var abi içgüdüsel. Yani kalbinden, gönlünden gelerek bir şeyleri yapman lazım zaten yapıyorsan.
Ha.
Finalde de hatırlıyor musun? Birinciliğime laf etti benim falan bilmem ne bir şeyler söyledi. Ben sinirlendim orada. Yani gereksiz bir tavır gösterdim. Gerçi benimki de çok gereksizdi.
Birinci o...
O kadar yükselmemem gerekiyordu.
Ne demişti? Birinci oldun işte, daha neyini uzatıyorsun tarzında bir şeydi.
Öyle böyle bir mevzu yaptı bana. O zaman arkadaş Batu ile Ayça'nın oluşmuş ilişkisine zarar vermeye çalışıyorsun.
Toparlayalım mı? Yardıma geleyim mi?
Ha ben bir sohbet edeceğim.
Onları benden vurmaya çalışıyorsun.
Bir meyve suyu içer misin? Bir şey içer misin?
Beni Batu'dan vurmaya çalışıyorsun.
Yok.
Ya da Hazal'dan vurmaya çalışıyorsun. Bizim oluşmuş ilişkimize zarar veriyorsun.
Evet.
Bizim iyi yolda giden ilişkimize zarar veriyorsun. Amacını da zaten burada söylemişsin, birinci olmak. Beraber olduğun eş adayında strateji yaparak bu eve girdiğini ve burada kaldığını itiraf ediyor. O zaman siz danışıklı dövüş olarak sürekli strateji yapıp oluşmuş ilişkileri bozup onların önüne geçmeye çalışıyorsun o zaman.
Aynen öyle. Evet.
Amacın bu mu senin? Eğer amacın buysa sen böyle yapıyorsan amacın buna doğru görünüyor, buna doğru gidiyor.
Bunu yaparsa amacı buydu derim kardeşim. Kusura bakma. Aynen öyle.
Niye destek vermiyorsun?
Biz
Sana yani bunu biz kaç defa söylememiz lazım abi? Batu'nun, benim, Ayça'nın, Hazal'ın bunu kaç defa demesi lazım? Bu konulara girmeyin, eskiyi açmayın, geçmişe gitmeyin. Biz rahatsız oluyoruz. Bizi rahatsız ediyor. Çünkü sonuçta bazı şeyler konuşulmaması gerek. Çocuğa rahatsızlık veriyor, bana rahatsızlık veriyor. Yani bunları biz söyledikçe neden kaşıyorsun? Kaşımandaki amaç ne?
Siz Hazal'la en büyük kavgayı Mehtap lafı geçtiğinde etmediniz mi?
Bahçede. Oradan çıktı zaten dava.
Batu'yla
Sen de mi onun gibi düşünüyorsun diye.
Ayça kimin yüzünden evi terk etmişti?
Ayça Mehtap'la tartışırken Batu'yu susturmaya çalıştı. Tamam işte puzzle oturuyor abi yerine. Yani hedefi oysa kusura bakmasın yani.
Dün mesela ben şunu dememek için kendimi zor tuttum. Cansel dedi ya işte biz şaka yapıyoruz. Burada illa ki herkesin bir geçmişi var. Bunun kimsenin zoruna gitmesine gerek yok dedi ya. Burada işte yaşanmışlar var. Beyler kusura bakmayın da zorunuza mı gidiyor tarzında bir şey dedi ya Cansel.
Kim dedi onu?
O tarzda bir kelime kullandı.
Evet.
Bu tarzda bir kelime kullandı. Dedi ki burada sonuçta yaşanmışlıklar var.
Yok. Geçmiş var yani, bunlar olacak şeyler dedi.
Kimse kusura bakmasın dedi. Bunlar olacak şeyler dedi. Bunun yüzünden Mehtap'tan ihtar görmedi mi? O kelimenin yüzünden Murat'la Tankut abi dışarıda sohbet ederken bu verildiğinde fan buluşmasında Eser ikisine bağırıp çağırmadı mı?
Doğru.
Bunları yaparken sen, başkası sana yaparken iyi, sen başkasına yaparken ne oluyor? Buranın bir geçmişi var. Olmaz abi. Bir hareketi yapıyorsan kendini yerine koyacaksın. Ben burada böyle bir şey de unutuyorlar ya. Tankut abinin dediği gibi unutuyorlar geçmişte ne yaptıklarını.
Unutuluyor abi.
Şu ana bakıyorlar. Hepsi geçmişte Mehtap'la düşmanlardı. Şu an araları iyi diye kayırmaya çalışıyorlar. Yanlarında tutmaya çalışıyorlar. Ama biz bu adamın devamlı yanındaydık. Ben Mehtap'la beraberken de bu adamın yanındaydım. O zaman da destekliyordum. Şu anda da destekliyorum.
Mutfakta bir şeylerle uğraşıyordum. Yani ben yokmuşum gibi davranmaları hala da ortada, açıkçası şöyle söyleyeyim. Yani karşılarında ben varım, ben yokmuşum gibi benim hakkımda muhabbet yapıyorlar. Ya ben dışlandığımın farkındayım. Hala dışlanmadığımı söylüyorlar. Ama zaten gösteriyor her şeyi. Ya üzülüyorum açıkçası, bir şey söyleyemiyorum. Keşke gelseler de sorunlarını tek tek bana açıklasalar.
Sen iste,
Kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.